Burada bir çelik halatın ucuna bağlı olan çekicin bir daire içinde fırlatılarak atıldığı atletizm dalı olan çekiç atma sporunun yapıldığı alanın model çizimi gösterilmiştir. Model çizimde yer alan O merkezli küçük dairenin içinden fırlatılan çekiç, merkezi O noktası olan bir daire diliminin içine düşüyor. Daire diliminin O A uzunluğu, A B uzunluğu, B C uzunluğu, C D uzunluğu, D E uzunlukları eşit olduğunu söylemiş. Olduğuna göre daire diliminin içine düşen bir çemberin mavi boyalı bölgede düşme olasılığı kaçtır diyor. Mavi boyalı bölge iki tane var. Şu ikisinin e, alanlarını hesaplamamız lazım. Bunların alanlarını hesaplayabilmemiz için e, yarı çapları daire dilimi olduğu için yarı çap gerekiyor. O A, A B, B C. Şunların hepsi birbirine eşit olduğuna göre bunların hepsine R diyebilirim. Şimdi pembe bölgenin alanını hesaplarken burada daire dilimlerinin alanlarını hesaplayacağız. Ancak hepsinde alfa bölü üç yüz altmış olduğu için onu yok sayabilirim. Çünkü hepsi için eşit açı olduğundan dolayı o bizim sonucumuzu değiştirmez. E, dairenin alanı pi çarpı r kare formülüyle hesaplanıyordu. Birinci pembe bölgeli e, pembe dairenin alanını hesaplarsam o zaten yarıçapı r birim, pi çarpı r kare onun alanı olur. Bu pembe. Ee, şimdi mavi bölgenin, şuradaki ikinci mavi bölgenin alanını hesaplayabilmemiz için bunun yarıçapını düşünmem lazım. Bunun yarıçapı iki R. O zaman pi çarpı iki R'nin karesi olacak. O da iki R'nin karesi dört R kare yapar. dört pi R kare eder. Pembe bölgenin alanı bir pi r kareydi. O zaman geriye kalan şu mavi bölgenin alanına üç pi r kare kalır. Bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. A C uzunluğu burası da üç R uzunluğunda. Aynı şekilde pi çarpı üç R'nin karesi. O da üç R'nin karesi dokuz R kare yapar. dokuz pi çarpı R kareyi elde ederiz. dokuz R kare ise bundan önceki alan dört pi R kareydi. Yani O A O B yayının ölçüsü dört pi R kare. dokuz pi R kareden dört pi R kareyi çıkartırsak şuradaki boşluğa beş pi R kare gelir. Buradaki pi r kareleri de yazmamıza gerek yok. Hepsinde zaten pi r kare olacak. Bu şekilde devam edersek O D'nin uzunluğu o da dört R yapar. Aynı şekilde pi çarpı dört R'nin karesi dört kere dört on altı pi r kare yapar. Bundan öncesi dokuz pi r kareydi. on altı pi r kareden dokuz pi r kareyi çıkartırsak yedi pi r kare yapar. Burası da yedi olarak yazalım. Ve son olarak O E uzunluğu beş R uzunluğunda pi çarpı beş R'nin parantez karesi yirmi beş pi çarpı r kare eder. yirmi beş pi r kareden on altı pi r kareyi çıkartırsak e, geriye kalan şurası da dokuz pi r kareymiş. Şimdiki bölgelerin alanları artık bulduk. Mavi bölgenin şuradaki alanı üç pi r kare. Buradaki mavi bölgenin alanı dokuz pi r kare. Toplamda on iki pi r karelik alanı atmasını istiyoruz. Toplam alanımız, yani en büyük olan şu alan. Onu zaten şurada hesaplamıştık. yirmi beş pi r kareydi. Bunu da paydaya yazarsak, yani toplam alan payda da mavi bölgelerin alanları payda on iki bölü yirmi beş olarak cevabı buluruz.